Merhaba arkadaşlar. Bugün Süheyl ile birlikte Jenga oynayacağız. Evet, şimdi pasta yapacağız bunu. Dök.
1, 2, 1, 2, 3. Pek de olmadı ama neyse.
Evet.
Olmadı.
Hadi dizelim.
Dizme biraz uzun sürebilir. Özür dileriz.
Biz hemen dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar, kulemiz güzel oldu. Süheyl ile birlikte dizdik. Evet arkadaşlar, 5 videomuzdan birincisi bu. Jenga oynayacağız. Başlayalım. Taş kağıt makas yapalım. İlk kim şey yapacak? Hadi. İlk 1-1.
Evet. 1-0.
1-0. 2-0.
Ya hayır, gördün gördüm.
Görmedim. Neyse başlayayım, bir şey olmaz.
Gördüm. Tamam.
Başlıyorum. Hangisini çeksem? Kulemiz böyle, şurada bir pembişlik var. Pizza kulesi gibi. Çekiyorum.
Şunları biraz düzelt.
Düzelt. Şunu dokunduğunu alma gibi bir zorunluluk var mı?
Yok.
Tamam. Çektim.
İlk 3 sırayı almıyorsun bu arada.
Tamam. Süheyl'le çek. Aha, oynadı azıcık. Oğlum oradan alırsan yıkılırsan diyeyim. Hadi. Aha. Oradan getirdi. Aldı. Tamam. Sen şunu.
Emir sana güveniyor.
Ben kendime güvenmiyorum. Aha. Oynayan bir tanesi.
O yıkılabilir.
Aha, yıkmadım. Bir dakika, koyarken de dikkat, bekle. Ben daha koymadan şey yap.
Şuradan da alıyormuşum bir de en alttan.
Brr. Evet, devam et.
Aha.
En altın bir üstünden alıyor. Aha, aldın, koy. Yıkılması yok mu koyarken? Of.
Elim titreye titreye koyuyorum.
Bunu alırsam yıkılır.
Yıkılmaz.
Yıkılmaz mı? Hadi deneyeyim.
Yıkılmaz diyorum sen.
Aha, daha güzelini buldum. Oynayan bir tane.
Adam. İşte adalet, işte feraset, işte adam gibi adamlar.
Evet, Süheyl'de oynayan bir tane buldu. Hani ilk üç sıradan almak yoktu?
Hayır, ilk 3 sıra değil ki.
Üçüncü o kanka.
Neyse neyse.
Ha değilmiş lan, dördüncüymüş. Pardon.
Yüzüm gözüktü mü?
Yo, gözükmedi daha. Daha 40 abone olmadık ki kanka.
Vallahi. O sürprizi de yine hatırlatmış olalım.
Evet. 40 abonede Hüseyin'in yüzünü gösteriyoruz. Videomuzu izleyenler bilir. Aslında daha yeni çektik. Bunu da yeni çekiyoruz.
Evet.
Bu kanal bir yıldır beri var be.
Aynen. Kule bayağı dengesiz. Evet. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Ve gitmedi.
Gitmedi.
Gitmedi. Aha, oynayan bir tane buldum.
Ananı.
Aldım. Onu aldı Seyil.
Çok çok dengesiz ya.
Şu. Aynen. Çok güzel oynayan bir tane buldum. Evet, şuradakini ittiriyor. Geri ittirmemiz yok mu arkadaşlar?
Lan bu ne? Ağzına ettik kulağını.
Aynen oğlum, kule kule. Aha, şunu alsam yıkılır mı? Yıkılır, evet.
Yıkılır ya.
Bunu da alsam yıkılır.
Yer kalmadı ki. Şurayı alsan şurada yıkılır. Çok sıkıntı bir yer.
O yıkılmadı ama şu an çok dengesiz. Pizza kulesi mübarek.
Ay kaybettin, kaybettin.
Hayır, sen dokundun ama.
Hayır, hayır dokunmadım. Yemin ediyorum kayıtlara bak.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Mal gibi gittim yıktım. El Fatiha.